Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinden özel videolar hazırlamaya, ayrılsalar bile her zaman bir arada görmek istediğimiz çiftimizden aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarla, en güzel karelerle yine sizlerle beraberim. Güzel çiftimizin özel paylaşımlarını, en güzel görüntülerini, en güzel karelerini bir araya toplayıp yepyeni videolar hazırlayıp sizlere takdim etmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların, özel karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I